Merhaba. Ee, bir çanta örüyorum ve çantamızı tam böyle bitirmemişken e, şu an gövdesini çalıştım çünkü kenar tek patını çalıştım ve e, kapak bölgesini çalışırken de size bu örneği e, göstermeyi istedim. Şöyle örneğimizi birazcık daha yakından göstereyim. Çok şık, ağır bir örnek. Ama kolay, basit bir örneğimiz. Ben şöyle polyester makrome kullandım. Benim e, ipim ince olduğu için ben bunu iki kat kullandım. Sizin elinizde e, kalın makromeniz varsa tek katta kullanabilirsiniz. Şimdi örneğimizi ben bunu e, kapak, yani şöyle söyleyeyim, ben şimdi başka bir iple kullandığım için, e, yapmış olduğum için sayısını versem de tutmayabilir. Şurada ben otuz üç tane zincir çekmiştim. E, ama hani sizin ipiniz farklı olabilir. İnce varsa inceyi iki kat kullanabilirsiniz veya tek kalın varsa kalını tek kat olarak kullanırsınız. Şimdi sayısı tutmaz. O yüzden şöyle yirmi santimlik bir çanta. Aynen. yirmi yirmi üç civarı. Şöyle de bir e, üst kapak yap- yapacağım. Kapağını da aynı modelden yapacağım için size buradan yardımcı olacağım. yirmi bir zincir çektim ben burada. Ve hepsine tek tek batarak sık iğnemi oluşturdum. Şimdi tek zincir çekip dönüyorum ve sıradaki ilmeğimize bir sık iğne yapıyoruz. Şu an örneği oluşturuyorum. Sık iğneyi yaptığım zaman hemen aynı şekilde bir alta inerek aynı sırada, bakın şöyle aynı sırada bir alta inerek uzunca bir sık iğne daha çalışıyorum. Bir tane sıra atlıyorum ve diğerine tekrar sık iğnemi çalışıyorum.
Ve hemen aynı sıranın altındaki ilmeği atlayarak buradan bir uzunca, benim şimdi ipim iki kat tığımda biraz ince, biraz kalın sert durması için ince seçtim tığımı ve ilk sırada biraz zorlanacağım. Böyle. Şimdi bir tane atlıyoruz, yanındakine tekrar bir sık iğne. Bir atla, yanındakine sık iğne ve hemen onun bir altına şöyle göstereyim nereye battığımı. En alttaki zincir bölümüne batıyorum ve oradan bir uzun çıkarıp buraya sabitliyorum. Sık iğne çalışıyorum. Uzun sık iğne. Hemen yanındakini atlayıp diğerine bu sıramızı bu şekilde bitiriyoruz. Örneğimiz çok basit ama çok e, tok duruyor. Güzel şık duruyor. Bu sıramızı bu şekilde bitiriyoruz. Bir tane atlıyoruz ve hemen yanındakine, bu da son bizim. Artık şöyle bir görünüm sağlıyoruz. Burada artık geriye dönüş yapıyoruz bir zincirle. Şimdi burada tekrar aynı hemen ilk sıradaki ilmeğimizi batarak sık iğnemizi oluşturuyoruz. Hemen bakın burasına battık, sık iğne oluşturduk. Hemen bir altına. Bir altına gelerek buradan da uzun sık iğnemizi oluşturuyoruz. Şimdi bir atlıyoruz, bir yanına sık iğne ve hemen onun bir altına. Bakın şöyle çıkış yerine şuradan çıkacak.
Bu şekilde bir atla, ya örneğimiz hep bu şekilde devam ediyor. Bitirene kadar kapak kısmımızı hep bu örneği uyguluyoruz, arkalı önlü. Bir atla hemen yanına ve hemen onun bir sıra altına biraz uzatarak buraya aynı şekilde sık iğne yapıyoruz. Birkaç sıra daha öreyim. Arada da düzeltelim ilmeklerimizi. İki tane olunca biraz sonlara tek batıyoruz sadece. Ve bir zincir geriye dönüş. Şimdi aynı bulunduğum yere bir tane sık iğne ve bir aşağıya. Bakın burası sık iğnemiz ve bir aşağıya uzatıyoruz ve sık iğne. Bir tane atlıyoruz yanına ve şimdi bir aşağıya. Bakın şimdi oturduktan sonra daha hızlı hızlı, daha e, güzel bir şekilde ilerleyecektir.
Birazcık daha kamerayı aydınlatayım. Şöyle bir sık iğne hemen bir alt bölümdekine batarak bir uzatmalı sık iğne ve bir ilmek atlayarak hemen yanındakine bir sık iğne. Aynı şekilde hemen bir alt bölüme gelerek bir sık iğne şeklinde çantamızın hepsi bundan ibaret. Evet, sonları örnek yapmıyoruz. Sadece sık iğne ile bitiriyoruz ve örnekle başlıyoruz. Bir zincir çekip geriye dönüyoruz ve ilk ilmeğimizi hemen önüne sık iğnemizi yapıyoruz ve hemen bir aşağı inerek uzatmalı sık iğne ve bir tane ilmek atlayarak yanındakine sık iğne, bir aşağıya sık iğne şeklinde çantamızı bitiriyoruz.
Kapak, <clears throat> pardon, kapak bölümünü şu şekilde bir aparat kullanarak buraya oturtacağım. Görünüm böyle olacak. Bu da yan aparatı, bir tane daha öreceğim. Geliyorum. Şunu da e, başlarım. Sık iğne gerçi. E, yine de birlikte yaparız. Şu kapağı tamamlayıp geliyorum. Evet, kapağımızı şu şekilde çalıştım. Bu sıramı da bitireyim. Bir alta geçiyorum. Uzatmalı sık iğnem ve bir sık iğne ile artık bitiriyorum. Şöyle bir ölçüsünü vereceğim. Yani aslında buradaki ölçü de çok önemli değil. Siz hangi boyutta çalışmak isterseniz ona göre bir kapak yapacağınız için ben yine de vereyim bunu. Bu da on üç santime tekabül etmiş. Mesela bunu böyle yapacağım ya. Arkadan buraya dikiyorum. Önden böyle olacak. Bunu da buraya sabitleyeceğim. Bir dakika, şöyle hafif göstereyim. Şu şekilde. Görünüm bu olacak. Şimdi yan tarafı da öreyim. Şununla kaç zincir çekmişim? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki. otuz iki zincir çekerek sık iğne ile başlayıp hemen geliyorum. Evet, ben şöyle otuz iki zincirimi çektim. Hemen ters çevirip bu arka loblardan batarak sık iğnemi oluşturuyorum. Bunu da hep sık iğne çalışacağım.
Evet, şimdi zincirle tekrar geriye dönüş yapıyoruz ve bütün ilmeklerimize tek tek sık iğne olacak şekilde bu sıramızı da tamamlıyoruz ve böyle e, kaç sıra yapıyorum hemen sayacağım. Gerçi siz çantanızın ebatına göre ayarlarsınız. Ben yine de çalışmış olduğumun e, santimini vereyim en azından. Bu şekilde hep sık iğne olacak şekilde e, şey bunlar iki sıra, iki, dört, altı, yedi. yedi sıra çalışmışım. iki, dört, altı, yedi. yedi sıra bunu çalışıp hep sık iğne arkalı önlü dönerek şu şekilde bunu da tamamlayacağım. Şimdi şunu göstermek istiyorum. Ben burada e, tam bunu ayarlayıp bunu buraya sabitleyeceğim.